Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yepyeni bir PUBG Mobile One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Platformdayız. Military bölgesinin yakınındaki platforma atladım. Şurada bir tane adam var. Ulan adam ne ballı bir adamsın kardeşim ya. Arka tarafta da var bir tane. Gel buraya gel. Bir tane şurada. Ana. Adam havadayken zıpladı, fotoğrafı gitti. Ya şu botlara da gıcık oluyorum ya. Baksana salak salak dolanıyorlar ortada. Hayır, koyacaksan gerçek adam koy bari de değsin, değil mi? Evet, şimdi balkonda bir tane adam var. O pusucu tayfadan, onu birazdan indirmeye çalışacağım. Geldik arkadaşlar. Lan. Ulan bu da beni heyecanlandırmadı ya. Dolandırıldık. Ufak bir bot vakası daha. Köşede gördüm seni, hemen sağ diptesin. Ayakları görünüyor. Lan öldün diye bırakmıştım ben, geliyorum ya. Cuma günü doğmuş arkadaşlar. Allah. Lan arkadaş fark ettiniz mi? Herkes one man squad takılıyor ha. Allah, bombadan kaçmaya çalışıyor ama herhalde pat kaçtı. Tamam. O da gitti. Tertemiz bir bölge temizliği. Çok zorlamadılar. Çok fazla oyuncu gelmedi. Lootları yapalım arkadaşlar. Hemen rush atalım ki bol bol kill alabileyim. Yapay zeka gökten düştü lan ben giderken. Ne kadar yakın fight o kadar kolay. Karşıda loot yapıyor arkadaşlar. Birini öldürmüş. Böyle bir... Aa, adam kaçtı. O da gitti. Arap bir oyuncu. Onu da indirdik. Zaten öldürdüğümüz 8 oyuncudan 3 tanesi, 4 tanesi bot. Geri kalan 4 tanesi de Arap oyuncu hepsi. Bu arada oyunu akıcıda oynuyorum. Dediğiniz gibi yapıyorum. Yani HDR parlıyor. Sevmiyoruz. Bu görüntüye biz alışık değiliz dediniz. Ben de 1080p akıcıya çekmiş durumdayım. Sizlerden ufak bir ricam olacak. Videoyu beğenen ve yorum yapan herkese beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Ayak sesini duydum. Fena çarptık. Adam çatıya çıkmamıştır inşallah. Diğer taraftan sesini alabiliyorum da. Şu an pustu. Ha, çatıda. Çatıda, tamam. Çatının diğer köşesi. Pochinki'nin çatı savaşları meşhurdur zaten. Bilirsiniz. Yeni gördüm de. Lan kardeş bir kıpraşma be. Lan bu da mı yapay zeka yoksa? İşaret şeyim düşmek üzere. Bu arada adam Galata'dan almış işaret şeyini. Şurada da bir tane başka birinin işaret şeyi var. İkisini de alacağız arkadaşlar. Onun yerini işaretleyelim. Hop adam. Aa, içeri geldi. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Lan arkadaş arkandan ateş ediyorum. Loot yapıyorsun ya. Eğer böyle gidersen loot yoluna öldü derler sana. Anladın mı? İnşallah şuradan AWM çıkar ya. 3 level setim var. Çok güzel. Lootumuz sağlam arkadaşlar. Arka tarafa rushlamak için hazırım. Şunu alıp yola şöyle devam ediyorum.
Valla bir sürü bot geldi ya. Ama ben bir maçta atarım, merak etmeyin. Yani çok botlu olduğu için sizi böyle hani kolay bir maçta yollamam arkadaşlar. Adam da drop'tan yeni çıktı. Body yer mi? Yakındı. Oo, bir headshot, iki de body shot yedi arkadaşlar. Gördüm galiba. Bir dakika. Aynen öyle. Bayıldı. Onu da çektim. Bence bu adam buradaki adam değil ya. Elbiseleri sanki farklıydı diğer adamla. Biraz daha yaklaşalım. Ya bu hesap iyi güzel arkadaşlar ama araba desenleri çok iyi değil. Hop çatıda. Uy, MK sprey mi? Erken gitti arkadaşlar. Gencecik yaşında lobiye döndü ya. Rahmetli. Sağ tarafta bir tane jip var. Lan arabanın sahibi kaçıyor. La hele dur dur dur, nereye gidiyorsun? <laughs> İlhan abi arabayı bırakmış koşuyordu. İlhan abi avladık arkadaşlar. Arabanın altında kaldı. Ama niye arabayı ama benzini bitmiştir ya. Şey diyecektim hani neden arabayı bıraktı acaba diye düşünüyordum. İşte benzinin biterse bırakıyorsun mecburen. Diğer platformda adam var mı? Var tabii, olmaz olur mu? Arkadaki seni gördüm de. Önde de bir tane var. Ya sesi yapsam bakar mı acaba ya? Bak. Finger finger yazıyor. Lan aynı oyuncu. Ana az önce öldürdüğümüz adam bak aynı elbiseyle geri gelmiş. Abi ismini çok merak ediyorum. Öldürmek lazım seni. Lan ucuz yırttı. Bir tanesi dibimizde. Sen bir çekil. Sen de çekil. Adamın elbisesi çok nadir bir öge. Yani herkeste olmayan yeşil elbise. Oyunda çok fazla kullanılmıyor. O yüzden aynı oyuncudur diye düşünüyorum. Kader bizi seninle birleştirecek. Böyle biraz açılırsan ama çok pusuyorsun be abi ya. Belki bu seni birazcık tahrik eder diye düşünüyorum. Hadi göster kendini. Bak burada senin için işaret fişeği de var. Çantamda AMR var. Heh şöyle ya. Erkek erkeğe savaşalım abi. Boyum yetmedi benim. Abi şu karakterlere boy uzatma özelliği gelsin ya. Bak var ya, dımdızlak çırılçıplak çatıdayım şu anda. Sen de balkondasın. Önünde cover da var. Hadi çık. Aynen öyle. Bak elbisesinden tanıyorum. Vallahi billahi ben dedim zaten bu başka birisi olamaz diye yani. O kadar şeydi ki adam. Birebir aynısıydı ki. Bunda hiçbir şey yok. Bundan da bir AMR gelirse AMR mermisini yenilesem bile bana yeterli. Bu arada 20 killimiz ve 20 tane de kalan oyuncu sayısı var şu anda. Güzel de bir simetri yakalamışız. Beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Tıngır mıngır bir iki bot var burada. Şöyle bir var mı senin ateş ettiğin biri? Şurada. Şunu da alalım.
Böyle silah uzmanı gibi bir görev yapsan, yapmaya çalışsan bu kadar botu bulamazsın ha. Mesela pompalı görevini, arabayla ezme görevini şu iki yapay zekada hemen yapabilirsin yani. Bir tane de şurada var herhalde. Bir tane yedi. Bakayım gerçek mi? Yok, o da aynı. Bunu da öldüreyim. Bir tane kaldı. Onu da öldürelim arkadaşlar. Ondan sonra yeni maça geçelim. Tamam. Hadi bakalım. Abi tempoyu düşürmek yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efsane bir maçta gene karşınızda olmaya çalışacağım. Bu sefer çok adam geldi. Eyvah. Alt kata girdi. Lan burada da silah yok. Ben naneyi yemedim mi sevgili arkadaşlar? Hadi öldürün birbirinizi. Bir tane silah. Ne kadar adam var lan. Az önceki maçtan çıkıp da buraya düşünce böyle bir sudan çıkmış balığa döndüm şu anda. Çok güzel. Arkadaşlar açıkçası ben şu anda boku yediğimi düşünüyorum. Lan şu adam az önce öldüydü, geri dirilmiş. Azrail'i <laughs> kandırmış herif ya. <laughs> Öldüğünü gördüm az önce ha. Yerdeydi. Dur bakalım. Biraz sabredelim. Bir şekilde yaşayacağım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bak botu gördüm. Ne ona gidemem. Niye elime alamıyorum ben bunu ya? Bozuk mudur nedir? Bak tıklıyorum çalışmıyor. Görüyor musunuz? Allah Allah. Bir bakalım. Farklı bir taktik deniyorum. <laughs> Geçinen taş kafanın dramı sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadan geri geldik ama ben buradan oraya giderim. Yani kendime güveniyorum. İnşallah tabii. Şuradan güzel bir silah bulursam hem tarladaki botları çekerim. Ondan sonra da oradan temizliğe temizliğe giderim arkadaşlar. Şu bir diyelim. Daha yakın mesafede görünmüyor. Bak şurada var bir tane. Bir tane değdi. Şöyle. İki tane daha değdi. Oy, mükemmel sprey attık. Bir tane de çalın içinde var ama mermilerle kumar oynamak istemiyorum şu an. Bir silah daha bulabilirsem eğer çok tatlı olacak. Ha, şurada AKM var. Pompalıya gerek yok. Bunları da hızlıca toplayayım. Burada bir tane boost var. Bunları da alalım. Arkadaşlar beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden o güzel elleriniz dert görmesin. Tamam güzel. Şimdi şu bisikleti ben aşağıda kursam. Sonra o bisikletle beraber. Baygın mı? Gerçek adam mı? Baygın mı? Ne o? Hadi göremiyorum. Gözde bebeklerim ağrıdı. Ulan arkadaş adam bitti ya. Vallahi rahmetli oldu arkadaşlar.
Bir tane daha yese var ya. Ne yapabilirim ben şu an? Bir tanesi de gökten ikinci tura geliyor. Adam bir kere ölmüş, yetmemiş bir kere daha ölmeye geliyor. Üf be. AKM headshot'la dehşet vuruyor ya. Adamı pestili çıktı kardeşim. Mermi var ya böyle sivri sivri gidiyor ya. 7.62 mermiler çok güçlü ya. Neyse. Oy bir headshot yedi. Bir tane daha ise var ya. Bir tane lan. Lan bir tane. O da gitti çalıya saklandı ya. O sol taraftan jip geliyor. Galiba birilerini kızdırdık. Tam arkamızda durdu. Tamam, kesin kızdırdık arkadaşlar birilerini. Karşı taraftakilerle aramızda o kadar kalite farkı var ki adam AUG'la 3 setle oynuyor. Bak baydılar onu da. Onu da çaldım ki. Biz de burada bir level yelek. 40 mermili AKM. Dürbünsüz bizon. İşte araç olarak bisiklet. Atladı geliyor. Gel bakayım. Oy, kurmalı tüfeği de var. Ha, bizim ne yapıp ne edip bu adamı almamız lazım. Tamam, üst katta silahını görebiliyorum. Oy. <laughs> 7.62 mermiye adam kafa attı kardeşim. Ben headshot atmadım. Kendisi kafa attı. Bir headshot da orası yedi. Bu arada bu bağlamda şunu da söyleyeyim. Dürbünsüz bir şekilde AKM silahı gerçekten çok güçlü ve çok seksi özelliklere sahip arkadaşlar. Tavsiye ederim. Özellikle yakın mesafede yok edici bir gücü oluyor. Bu arada adam da AVM getirdi bizlere. Bak AKM ile buradan oraya headshot atabiliyorduk. AVM ile atamayacağız diyecektim. Atamadık da zaten. Makineye atladım. Ben tekrar buraya geliyorum. Şöyle çatıya doğru iniş yapabilirsem. Şöyle sol tarafa doğru yumuşak bir iniş. Mükemmel. Akıncı gibi uçtum ha. Tamam, Berkay da gitti. Burada topla. Oo, 7.62 mermi çok oldu ya. Bu maç 7.62 belki oynayabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ah be, AVM yemedi be. Çıktı. Yine yemedi. Gerçi ilk defa ateş ettim de. Sol taraftan gidiyor. Lan ana teker patlaması lazımdı. Bir daha. Uy. İşte bu. Mükemmel bir atıştı be. Yakaladı vallahi mermiyi arkadaşlar. Bu arada 44 tane AVM mermimiz var sevgili arkadaşlar. Çift AVM yapınca bayağı bir zenginiz AVM konusunda. Her tarafa AVM ile ateş edebilirim. Hiç sıkıntı yok. 7.62 mermim bitti sadece. Pochinki bölgesi. Köşedeki ev her zamanki gibi dolu. Zaten burayı boş göremezsiniz yani, imkansız. Bak adamı gördüm çatıda.
Uy, çok fena spreyler bunlar. Arkadaşlar tertemiz sprey. Tek spreyde iki kişiyi birden haritadan adeta sildik. Onlar da aynı benim özellikten almışlar. Bu adı ne onu da bilmiyorum açıkçası. Her neyse işte bir şey açıyorlar, böyle uzaya götüren bir şey açıyorlar onunla beraber. Platform aracı mı diyeyim, ne diyeyim. Yani yorumlara yazın Allah için, vallahi hala aklıma gelmedi. Dilimin ucunda da beynim durdu herhalde, çalışmıyor şu anda. Abi şu adam kaçmadan oy sırtına bir tane yedi. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Avukla speed atayım. Buradan geçerse vururum. Ulan arkadaş dürbünü kapattım. Oy! Yok artık canım. Bu vuruş oyunu sildirir ya. Kaç metredir lan buradan orası? Çünkü adam görünmüyor ha, fark ettiniz mi? Önce bir 400 var değil mi? Muhteşem AWM vuruşu rakibe oyunu sildirdi. Arkadaşlar Arap oyuncu böyle bir AWM vuruşu yedikten sonra Turkish Hacker diye bağırmaya başladı. Show TV Haber'de yarın akşam. Bak burada. Selamun aleyküm. Mikrofonumuz tüm açık. Konuşuyor mu konuşmuyor. Turkish Hacker diye de bağırmıyor. Oğlum beklediğim şeyi alamadım senden ya. İnsan biraz şöyle tepki falan diye bağırır yani. Çantası çok güzelmiş ama ilk defa gördüm bu arada arkadaşlar. Headshot mı attım bilmiyorum ama kaskı kırılmış. Kaskı kırıldığına göre herhalde headshot atmışızdır. Hadi bakalım. İçinde oyunun sonuna geldik. Aa, headshot yememiş la. Bak motosiklet geliyor. Durmadı. Kaçmaya çalışıyor galiba. Burada. Kaçma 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 kaçma. Lan bir tane vurabildim. Allahu Ekber. Gözlerim kör oldu. Hop. İşte havada bayılırsın öyle kanka. Seni bir çekeyim. Oo, atı da çaldırdıydık. Bunu da aldık. Bu da güzel oldu. Tamam. Güzel güzel. Bu maç öncekine göre çok çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Sizlerin de beğeniler ve yorumlarınız için sizlere de çok teşekkür ederim. Ben şöyle sağ çatıya doğru gitsem. O adam da bana doğru geliyor lan. Havada buluştuk. <laughs> Suyun üstünde yürüyen adam gibiyiz. Gördünüz değil mi bug'ı? Bakalım şöyle bir genişçe bir taktik yapacağım. Eğer oradaysan ki hala ah be. Milisaniye farkıyla köşeye geçti var ya. Bak geliyor. Orada değilim lan. Bu taraftayım. Bu tarafa gel. Bu adamı oradan buraya... Bak. Bir dakika. Bir buggy sesi geliyor gençler. Ulan headshot yedi. Tamam onun canı az. Ama tek oyuncu bu değil. Birinin daha olması lazım. Bu adam kendi kendine molotof atmadı arkadaşlar. Destek ekibi gelmiş olabilir. Değil ya. Heh, bunu ver. Heh. Geldim buraya. Geliyor. Bir HS'de sen yedin. Bak ben az önce böyle savaştım. Bana bulaşma oğlum. Benim bu konuda tecrübem var. Başına bela olurum. Lan bir dur.
<laughs> Yemiyorum lan. Allah Allah. Sen ye. Terbiyesiz herif. Adamın ismine bak. Rahatsız ya. Arkadaşlar kimse kalmadıysa etme bulma dünyası. Artık şu işaret şeyini hak ettim bence, alabilirim. Abi bu ne ya? Çüş. Ne yapacağım ben bu kadar AWM mermisiyle? 57 tane AWM mermisi var lan. Oha be. Sevgili canlar. Aha. Onlar beni daha önce fark etti. Lan arkadaş. Adamı görünce benim elim ayağım tutmaz oluyor ya. Oy. <laughs> Havada bir balon var diye o balon artık yok arkadaşlar. Ona bir çöp dürtmüş olabilirim. Hakkını vereceğiz oğlum Bulut'un. AWM ile AUG'u boşuna almadık. Canım çatıda mısın? Balkondasın. Lan acaba araba mı çağırdı ki balkona? Herhalde balkona araba çağırdı arkadaşlar. Aşağıda da olabilir. O siyahlık gözüme ilişti ama dur. Ben bakacağım. Aynen öyle gelirsen olmadı. Bir tane daha denemem lazım. Hadi şat yedi. Tamam, arabaya otur. Otur otur otur, otur arabaya otur. Oy! <laughs> İncecik ya. Güzel değil mi arkadaşlar ya? Ya şu vuruşu bir yorumlayın ya. AWM vuruşlarını bak az öncekini de yorumlayabilirsiniz. O daha güzeldi bundan. Her neyse arkadaşlar, aşağıdan jip nereye doğru gidiyor? Buraya doğru geliyor. Orada bir şey yapıyor bunlar. Ne yapıyorsa. Bir headshot atsam. Bak hepsi de durmuş. Bak bomba çekmiş. O bombayı yerine koy kardeş. 4 kişi ha. Lan var ya. <laughs> Karınca yuvasına çomak sokmuşum gibi hissediyorum şu an. Bir tanesi de şurada, bir tanesi şurada. O da yedi. Lan mermi çok çabuk bitiyorsun ya. Lan şunu çekeyim bari. Bak alttan çok ince gösteriyor sırtı. Alttan. Tamam o da gitti. Ana hepsi bitti lan. Yukarıda var bir tane. Uy. Açıl arabaya doğru. Açılmadı. Yere mi yattı? Bir de sağ taraf var, oraya da dikkat etmem lazım ha. Son 4 oyuncu bu arada arkadaşlar. Üst tarafı da temizlersem sadece alt kalacak. Ondan sonra daha rahat oynarım. Bak yere yatmış. Aynen öyle. Al bir de sprey ye. Bir yerde çekeyim seni. Araba da geldi. Lan kendi adamını ezecek ya. <laughs> Psikopat. Dur dur dur. Sprey geliyor dur. Oy çok fazla hasar yedi arkadaşlar. Bu tarafa doğru hemen oynamam lazım. Aşağıdaki nerede ya? Bak, önümden birinin kili geldi. Aşağıdakini... Ah gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Hadi lan. Göstermiyor. Sol taraftaki bakıyor arkadaşlar. Tamam, ona bir AWM deneyeceğim. Iskaladım. Onda kar 98 var. Çok sorun değil canım. Şu an 100. Kaskım hasarsız. Rakipler. Sayınız azaldı oğlum. Şimdi soğuk soğuk terleyebilirsin işte. Evet, sayı biraz daha azaldı. Önüme doğru geliyor. Gel bakayım. Açıktan rush'lağına bayılırım ya. Bayılırım abi. Ağzımın suyu akar ya. Bir tanecik eleman kaldı. Sıra geldi sana. Soğuk soğuk terleme zamanı şimdi. Neredeyse çık şu işi bitirelim hadi. Çok şey yapma yani. Uğraştırma bizi. Abi, biraz da uğraştırsan olurmuş aslında. <laughs> Winner winner chicken dinner ve bir adet winimizi hanemize yazdırıyoruz. Çok güzel AWM vuruşlarının olduğu, hatta oyunu sildirecek kadar güzel AWM vuruşlarının olduğu bir maçtı arkadaşlar. Ben oynarken aşırı derecede keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yeni PUBG Mobile bölümlerinde görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili dostlar. Beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda, eleştirilerde istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.